Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle zihin, beden ve ruh üçgenini paylaşmak istiyorum. Zihin, beden ve ruh tamamen birbirine bağlı ve bütündür. Adeta üçüz gibidir. Eğer sistemin bir noktasında değişim gerçekleştirirseniz diğer kısmında otomatik olarak ne yapacaktır? Değişecektir. O nedenle zihin ayrı, beden ayrı ve ruh ayrı gibi bir yanılgıya düşmek bizim kaybetme sebeplerimizden birisidir. Sevgili dostlarım, bilmenizi isterim ki zihninizde geçen her türlü düşüncenin karşılığında kimyasal bir duygu barkodu vardır. Eğer benim zihnimden geçen düşünceler olumlu kar topu ise, olumlu düşünceler topu ise o zaman benim bağışıklık sistemim, gücüm, yeni yaratıcı yan kaynaklarım, hedef gerçekleştirme noktasındaki içsel motivasyonum ve en önemlisi sağlığım tamamen güçlü boyuta gelip ve kalkacaktır. Peki ya olumsuz kar topu çok güçlü ise, olumsuz düşünce kalıplarınız güçlü olmaya başladığında bir yumağın ipleri gibi düşünün. Sürekli güçlenmeye ve hızlı dönmeye devam edecektir. Öyleyse biz genelde olumsuz düşünce girdabından olumlu düşünce girdabına geçmek için ne yapmalıyız? 1. Farkında olmalısınız. 2. Bilmelisiniz ki olumsuz düşünmeye başladığınızda bu düşünceler kat be kat artarak hızlıca güçlenecektir. Olumsuz negatif düşünceler bir noktadan başlayıp hızlı bir şekilde genişlemeye devam ederken olumlu, pozitif ve sizi destekleyen düşünce kalıpları negatif düşünce kalıbında olduğu gibi hızlı gitmez. Yani siz olumlu düşünme için farkında olmak ve bunu beyninize öğretmek noktasında tekrarın gücünden yararlanmalısınız. Çevremizde gördüğümüz insan gruplarına baktığımda genelde olumsuz düşünce toplarının altında kalan insan olduğunu görüyorum. Bu ne oluşturuyor? Bu kaygı oluşturuyor, korku oluşturuyor, yetersizlik, öz saygı eksikliği, bağışıklık sistemindeki problemler gibi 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 sizlerin benden çok daha fazlasını sayabileceğiniz sorun kalıplarını oluşturuyor. Öyleyse bilmelisiniz ki zihin, beden ve ruh bir bütündür. Biz zihnimize, bedenimize ve ruhumuza sahip olmak istiyorsak eğer bunların farkında olmalı ve kendi içsel dünyamızdaki bilinçaltını kullanmayı öğrenmeliyiz. Sonsuz sevgi ve şükranlarımla.